Niye ben drop yiyip duruyorum ya?
Caitlyn'de de flash yok.
Yani range yetmiyordu zaten. Zor biraz. Öldün mü? Yo. Neyse. Ha? Kim öldü? Kimse. Ama Grab gidecek herhalde.
Zed yürüse gitmez.
Ultisinde az var. Yani Sona'ya vursa iyi olurdu. Bende smite yok. Aha. Arkaya CC attım ama. Hayır ya. Bir can.
Bana atladı bu.
Jhin niye gelip buna hiç vurmuyor? Bana da 5 level.
Görmüyorum ki adam. Akali bir şey yapıyor.
Yapmasın onu.
Yürüyorum.
Mid de boşuna wave kaybediyor.
Yani benim de ultim yok. Dive atamayız. Ya atarız belki de. Yani.
Troll yani.
Mi? Hadi Z. Aa. Yapma. Çok kötü. Öldü. Ultisi var ya da. O gitti ya. Bu ne oğlum? Ne yapıyor bu ya? Ultisi yok. Yetişemeyecek. Shield kıran eşya lazım. Acil. Xin Zhao bot side olabilir. O burada.
Sonuna flash yok. Caitlyn'de flash yok. Yani Jhin gider anca oraya. Flash yok.
O nasıl öldü lan?
Bu nasıl öldü amına?
Orianna gelmiş.
Orianna yani.
Burada.
Babanın W der susarım ya. Türk iş Türkçe Baba Pro. Aynen öyle. Aa, oğlum adamın canına bak ya. Neyse. Keşke direkt gitseydim. Inting, inting. Ultisi yok. Neyse Allah'tan Mece'yi almadık. <laughs> Inte bak, inte bak. Oynadığı LoL'e bak. Bir Akali nasıl? Hem E hem Q aynı anda kaçırabilir. Zed ne yapıyor oğlum ya? Zed'de bir mallık var. Oha! Oğlum Kate tek attı lan. O robot patlayabiliriz aslında ya. Kate çok vuruyor oğlum. Adam. Aa.
Yani yedi ki her şeyi Jhin trap'e oturuyor.
Dönmedi ulti oğlum. Cait'in çok vuruyor ya. Herkese pıt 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 kesti oğlum.
Bakalım herkese demiyor bizim meetup yani.
Temiz mi ki?
Bilmiyorum.
Kate'i kestim.
Ay şu kuleye vurun biriniz. Hepimiz bir canız. Kanka literally bir canız ya. Akali için mi uzatıyoruz? Olabilir.
Bitirin ya.
Of. Harbiden Kate'e baba yine yaptı bir şeyler ya. Tek başıma kestim o çocuk. İki kere bir de. <laughs> Kuleye de bir can kule kimse vurmuyor ya.